Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3,5 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 18 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için arka yüzden de ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimin kurulumuna başlayacağım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz alt kısmına. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Bir ilmek düz. Birinci sıramız bu şekilde devam ediyor. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Zaten iki sıradan oluşuyor modelimiz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğim ters, bir ilmek düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğim. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ters ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. Yani düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm.
Düz ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeği ters ördüm. Düz ilmeği örmeden aldım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Şimdi modeli bir kez kurduk ama şu anda tabii ki anlaşılmıyor. Model kaydırmalı olarak devam ediyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sefer ters ilmeği düz örüyorum. Ters ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alarak düz ilmeği ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmeğimi, pardon ters ilmeğimi düz, düz ilmeği ters. Tam tersini yapıyoruz bir önceki sıranın yani. Bu şekilde de modelimiz ortaya çıkacak. Modelimiz pirinç örneği arkadaşlar. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ters, bir düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz. Yani ters ilmeği düz, düz ilmeği ters örüyoruz bu sırada. Düz ilmeğimi ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Bakın bu sıradan sonra biraz model kendini göstermeye başladı. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde ne yapıyorduk? Düz ilmekleri örmeden alıyorduk. Bakın sıradaki ilmeğim düz, örmeden aldım. Ters ilmeğimi yine ters ördüm. Düz ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, şöyle bir kez daha kuralım modelimizi ki tam olarak anlaşılsın. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi sıradaki ilmeğim düz, bunu ters öreceğim. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Yani düz ilmeğimi ters, ters ilmeği düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi düz ördüm. Şöyle arka sırayı da tamamlayalım. Kenar ilmeğinden sonra ters ilmeğimi ters örüyorum yine. Düz ilmeği örmeden alıyorum. Ters ilmeği ters ördüm. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Evet, bu sırayla birlikte modeli 3 kez kurmuş olduk birlikte. Daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten ortaya çıktı. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Bakın, modelimiz ortaya çıktı zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali bu şekilde duruyor. Şöyle daha yakından göstereyim size modeli. Gayet şık duruyor. Yapımı da oldukça kolay. Dediğim gibi lastik üzerindeki duruşu bu şekilde. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Modelimiz esniyor arkadaşlar. Şöyle yanlardan da gördüğünüz gibi esneyen bir model. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu pirinç örneği genelde çocuk örgülerine çok yakışıyor biliyorsunuz. Örgü örenler özellikle. Çocuk yakadan başlamalı yeleklerinde çok şık duruyor bu model. Yine çocuk atkı bere yapımında, dilerseniz anne yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Ama genelde çocuk örgülerine yakışan bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.